Herkese merhaba. Arkadaşlar, sizlere bu dersimde hem günlük rutin programınızı alabileceğiniz, yani gerek evde padle, gerek davulla, trompet üzerine çalışabileceğiniz, gerek sahne öncesi ısınabileceğiniz çok güzel bir egzersiz programı göstereceğim. Bu programımız 4 ölçüden oluşuyor. Birinci ve ikinci ölçülerde üçleme vuruşlar yapacağız. Üçüncü ve dördüncü ölçülerde dörder 16'lık vuruşlar yapacağız. İlk ölçümüzde arkadaşlar single üçleme yapıyoruz. Yani sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde çalacağız. İkinci bölümümüzde ise arkadaşlar üçlemeyi double olarak yapacağız. Yani sağ, sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol, sol şeklinde yapıyoruz. Ama her metronoma 3 8'lik vuruş yerleştiriyoruz. Yani şu şekilde yapacağız. Evet, geldik üçüncü bölümümüze. Üçüncü bölümümüzde 4 16'lık single stroke yapıyoruz. Yani sağ, sol, sağ, sol. Evet ve son ölçümüzde de 4 16'lık double stroke yapıyoruz. Yani sağ, sağ, sol, sol. Şimdi sıra geldi arkadaşlar bu egzersizleri birleştirmeye. Her egzersizi bir ölçü yapacağız. İlk ölçüde single üçleme, ikinci ölçüde double üçleme, üçüncü ölçüde single stroke, dördüncü ölçüde double stroke yapıyoruz. Şimdi size bunu yavaştan başlayarak çeşitli tempolarda nasıl çalışmanız gerektiğini gösteriyorum.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1.
Evet arkadaşlar, ben bu egzersizi yıllardır çalışıyorum ve çok yararını gördüm. Hem sahne öncesi ısınırken hem günlük işte evde pad çalışmalarımı yaparken hep mutlaka bu egzersizi kullanırım. Arkadaşlar sizlere tavsiyem, gene bu egzersizde diğer egzersizlerimizde olduğumuz gibi yavaş tempolarda başlayın. Sonra metronomu yavaş yavaş böyle beşer beşer arttırarak ama her bir metronomda en azından bir 2 dakika 3 dakika mutlaka tekrar yapın. Bu şekilde çıkabildiğiniz yere kadar çıkabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Bu arada eğer online ders almak isterseniz bana mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.